Maçını izlemek için gelmiştim. Yani dönem dönem eskiden de giderdim. Maçları aslında statta yerinde izlemeyi seviyorum. Farklı şehirlerde olabilir. Çünkü ne yaparsanız yapın, beş duyu organıyla yani orayı yaşamanız lazım diye düşünüyorum. Gazetecilik mesleğinin de böyle yapıldığına inanan biriyim. Genelde hani olay mahallinde olmanız gerekir ya, ben de olay mahallinde olmaya çalışıyorum. Göztepe maçını izlemek için İzmir'e gelmiştim. Malum dün akşam maçı izledik. Zaten tartışmalar daha maçın 11 ile başladı biliyorsunuz bir anda. Hani birçok kişiden. Hele Necip 11'ini görünce ne oluyor bu takıma sorusu sorulmaya başlandı. Hakikaten ben de soruyorum, eminim sizler de soruyorsunuzdur. Ne oluyor bu takıma? Gerçekten anlamak mümkün değil. Ne oluyor bu takıma? Beşiktaş neyi eksik yapıyor, neyi yapamıyor? Son 4 yıldır harcanan paralar, harcanan paralar, takım değişiyor. Yeni bir takım kuruluyor, eskiler gönderiliyor. Gitmeyeceğim diyor, futbolcular yollanıyor. Bazen bir bakıyorsunuz eskileri arıyor oluyoruz. Böyle bir süreç yaşıyor Beşiktaş. Ne olacak bu takımın hali sorusunu hepimiz hep birlikte soruyoruz. Hakikaten anlamak mümkün değil. Beşiktaş'ın derdi ne, bu takımın derdi ne? Alanya maçında da Sergen Hoca'ya sormuştum. <laughs> Selamlar Serhat. Bu takımın derdi ne? Yani bu kadar paralar harcayıp bu kadar yeni bir takım kurgusu yapıyorsunuz ve ortaya bir şey çıkamıyor. Önce şöyle başlayayım, şuradan başlayayım. Bir kere örnek almanız gereken şey var. Mesela Göztepe o anlamda takdir etmek gerekir. Bir futbolcu fabrikası gibi devre arası, maç sonu falan o kadar çok sağdan soldan böyle siyahi, genç bir sürü çocuk almışlar. Yani bir nevi çocukları yetiştiriyorlar. Örneğin zaten son golü atan futbolcu İbrahim Tunus'tan alınmış ve 150 bin euroya getirilmiş bir çocuk. Ama attığı golü gördünüz. Muhteşem bir gol attı. Yani hani hakikaten ilk şutunda dönüyor ve dönen topu da o şekilde atmak bir futbolcu becerisi gerektiren bir şeydir. Dolayısıyla da bu tip oyuncuları bulmuşlar. Bulmaya da devam ediyorlar. Bir listeleri var. İşte scout diye ne derseniz deyin. Şimdi moda oldu ya bu scout, scout, scout diye yani. Bu Ama bunlar çalışıyor, bunu yapıyorlar. Göztepe taraftarı da gerçekten o küfürlü tezahüratları çıkartırsanız, küfür etmeseler çok güzeldi tribünler. Koreografileri çok güzeldi. Şarkıları tüm stat hep birlikte eşlik ediyorlar. Öyle birkaç şarkı Beşiktaş'ın da yapması gerektiğini düşünüyorum. Yani Ferdi Özbeğen'di, geçen seneki şarkıydı ama ya coşku arttıracak, coşkuyu arttıracak böyle şarkılar lazım. Tüm stadın böyle hep birlikte bağırarak söyleyeceği şarkılar lazım. Şarkılar söyleyeceğim, evet, bir yayında böyle şarkı üzerine yapalım. <laughs> Rafa için demiştim geçen sene. Rafa nereye biz oraya, kafa nereye biz oraya. Hep birlikte bağırsın stat demiştim. Rafa nereye biz oraya, yok. Rafa'da da düşüş var. Yani şimdi söylediniz de şarkı dediniz. Bir şarkı besteleyelim dedik. Rafa da küskün. Madem Rafa'dan Rafa'ya geçtik. Rafa'yı küstürmemek lazım. Elinde yıldızın ve ciddi bir maaş ödüyorsun, para ödüyorsun bu oyuncuya. Dolayısıyla da Rafa'nın Sergen Yalçın konuşur, başkaları konuşur, kim ne yapar bilmiyorum. Yaşı belli. Yani bunu bu saatte hani devre arası bir ihtimal bilmiyorum ama hani kolay kolay elden çıkarabileceğiniz bir yaşta bir oyuncu değil. Geçen yıl verim aldım, bu yıl da verim almasını bileceksin. João Mario'nun gidişi, Gedson'un gidişi, o zaten içine kapanık biri ve özellikle Portekiz arkadaşları gidince ister istemez bu durumda etkilenmiştir ama bu döngüden onu çıkarmak lazım diye düşünüyorum. Zaten sen yani orta saha orta saha aldın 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 ne oldu? İşte bir Ndidi sakatlandı, bir Orkun kart cezalısı oldu. Hop gittin Necip'e kaldın. 500 gündür neredeyse, 485 gün mü 490 gün. Ya ben ona 2 yıl diyeyim. Hani yaz tatillerini çıkarırsanız 2 yıldır 11'de oynamamış adam çıkıyor futbolcu ve hala Beşiktaş'ın kaptanı. Ya bilmiyorum yani kurtarıcımız Necip olamaz artık ya. Gerçekten değil. Ben burada yayın açtım <laughs> yani işte böyle ay, içim doğdum şiştim yani gerçekten. Nedir bu Beşiktaş'ın yani sabahtan beri de konuşuyorum. Sağ sol konuşmadığım kimse kalmadı. Burada dün yöneticilerle konuşuyorduk. Göztepe tarafından Göztepe'nin neler yaptığını sorguladım. Buraları sorguladım. Onu arıyorum, bunu arıyorum. Yani bugün sabahtan beri de bir sürü kişiyle konuştum. Net bir yanıt almak zor. Ama akıl almak lazım. Yani akıl alması lazım. Yönetimi de, Serdar Adalı'nın da bilenlere danışması lazım gerçekten.
Yani kimse işte Rafa'daki düşüşü çözsün. Sergen Yalçın çözsün. Kendi bir yıldız futbolcuydu. Şu anda da mevcutta hala Rafa Silva Beşiktaş'ın yıldızıysa bu sorunu Sergen Yalçın çözmek zorunda diye söylüyorum. Evet, doğru söylüyorsunuz. Necip yerine herkes şey dedi. Yani Kartal oynasa şimdi ne derdik? Kimse Sergen Yalçın'a bir şey diyemezdi. Adamın, hocanın elinde seçenek yok derdik. Ama niçin Sergen Yalçın bunu tercih etti? Yani hani ben basın toplantısında sordum. Neden Necip'i, oyuncu tercihiniz çok tartışıldı. Necip'i 11'e de öne sürdünüz. Bu zorunluluk muydu? Yani başka seçeneğiniz olmadığından böyle bir şeye karar verdiniz falan gibi bir soru sormuştum. O da sonuçta antrenmanlara çıkıyor. Maça çıkmaması çok önemli. Antrenmanlara madem çıkıyorsa, sakatlığı da yoksa oynayabilir. Doğru, bir takımın kadrosundaysa, siz bu oyuncuya para da veriyorsanız madem çıkıp oynaması lazım. Necip artık bu şansını da iyi değerlendiremedi. Yani hani öyle de bakıyorsunuz ki sanki adam 15-16 yaşında heyecandan ayakları titreyen genç oyuncu olsa dersiniz ki ya ilk defa sahaya çıktı falan, olur böyle şeyler ama hani öylesine ola bir duruş var ki bilemedim. Şimdi bir dakika, ne dedin Sergen Yalçın? Ha, o biraz bugünün konusu değil. Ela mı? <laughs> Ela kim, sevgilin mi Ela? <laughs> Orhancığım. <laughs> Yani derdi ne bu takımın ya arkadaşlar, bir siz söyler misiniz? Derdi ne yani? Derdi ne? Bilmiyorum, yazın şuraya. Ben çözemiyorum. İnanın gidiyorum geliyorum, maç, basın toplantısı, antrenman, şu bu falan. 100 kişiyle konuşuyorum, 500 kişiyle konuşuyorum. Herkes bir şey söylüyor. Ben de bir kombinasyon yapmaya çalışıyorum. Bence benim yaptığım kombinasyonu da artık Serdal Adalı da, Başkan Serdal Adalı da yönetimde yapmak zorunda. İşte ne bileyim, burada hep ne dedik? Kanat, kanat, kanat dedik. Kanatlardan gidemiyor. Şimdi Abraham'ı ben de çok yeni Batshuayi mi? Nerede? Şeydeyim ben, İzmir'deyim. Oteldeyim şu anda. Swiss Otel'de. Akşamı da bir uçağım var. Hadi dedim uçağı da binmeden önce bir yayın açayım dedim. Sizlere de sorayım. Ne bileyim ben, bu işler böyle oluyormuş. Jada Silva, evet, o hiç maçta yoktu. Onun transferiyle ilgili ben de bilemiyorum. Onu şimdi konuşmayalım, öyle söyleyeyim. Jurasek zaten bir yok yani. Hani biz hiç istemedik ya Masuaku'yu arar olmak. Ya bakın dün, yani burada bana kızanlar olacaktır ama dün Svensson ve Rashica'yı aramadık mı arkadaşlar Allah aşkına yani. Ama takım olamıyor Barış'cığım, yani takım olamıyor. Takım, ya en büyük eksikliği takım ruhu yok.
Geçen hafta Başakşehir maçında bir takım ruhunu görür olduk. Yani birlikte hareket ediyorlar, bir savaşıyorlar vesaire. Dün Göztepe'de yine yoktu. Hani biraz belki kendi sahasında bunu yaşıyorlar oyuncular ama yani çok bireyseller. Yani bakın bu gözlemleri ben neye dayanarak söylüyorum. Şimdi oyuncu yürüyüşleri, koridor yürüyüşleri çok önemlidir benim gözümde. Orada bir takımın takım olduğunu anlarsınız, oyuncuların arkadaşlığını vesaire. Şimdi Göztepe'li oyuncular tamam kazanmışlar ama eşleri, çoluk, çocuk falan arka arkaya böyle çıkıyorlar. Hani birbirine espri şakalaşarak. Bir de bu geniş oyuncu kitlesi var. Onlar arkadaş grubu olarak çıkıyor. Beşiktaşlı oyuncuları yine bireysel bireysel böyle çıkıyor. Felix böyle gülüyor yani ne yaptığını bilmiyor. Bu oyuncuları yani nerede oynadıklarının, kaç para aldıklarının ve bu aldıkları bu paraları bu garibim taraftarın didişerek cansiperhane bir forma almak için ne bileyim bir sürü şeyden fedakarlık ederek, bir maça gelmek için bir sürü şeyden fedakarlık ederek o takıma para harcayan taraftarın farkında değiller bunlar ya. Gerçekten alalım şu futbolcuları asgari ücretli bir çalışanın yanına verelim, 24 saatini geçirsin, bir de onunla maça gelsin. Bakalım sahaya çıkınca ne yapacak? Gerçekten ne yapacak? Yani ben BJK'nin yapamıyor son vuruşları. Yapamıyor yani. Yani Allah aşkına yeni bir Batshuayi mi oldu? Nedir bu bizim yeni transfer? Abraham yani sanki onun donörü gibi bir an hissettik. Yani burada Orhan Can'la falan konuşuyorduk basın tribünde. Atamıyor, o da atamıyor ya. O da şimdi büyük parayı golcüye vermeniz gerekir bir takımda. Çünkü golcü, iyi golcü, iyi golcü affetmez. Yani iyi golcü yakaladığı fırsatların %80'ini 90'ını gole çevirir. Dolayısıyla da o yüzden forvetler makbuldür. Forvetler daha fazla para kazanır. Forvet olmak daha ayrıcalıklı bir şeydir. Daha ünlüsünüzdür, daha şanlısınızdır. Yani bir defansif oyuncuya göre vesaire. Ama Beşiktaş'ta bunu yapan kimse yok olmuyor. Yani Abraham inanılır gibi goller kaçırmıyor. Acayip goller kaçırıyor ve ona tabii şey de gelmiyor. Yani kanatlardan yeterince hücum da gelmiyor. Yeterince pas trafiği de gelmiyor. Bir önceki hafta sağ kanatta Beşiktaş çok iyiydi. Gökhan ve Çerni çok da uyumlu gözüktüler. Vay dedim yani sanki bu ikili bayağı uzun zamandır oynuyormuş gibi. Ama bir baktım bu hafta yok. Dökülüyorlardı. Yani yerlerinde olmuyor. Yani Çerni'yi de daha bir içeri kaçıp oynatmalı. Yani kanat kanat onu ama kanada oynatmazsa kimi kanatlarda oynatacak? Bu takımın hala sol kanadı yok. Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Ne bu Kavala Keruyu Kale. <laughs> Orası neresi bilir Keruyu. Kavala kurabiyesi iyi gelecekse vallahi ben o 50 kutu kurabiye alıp götürürüm o tesislere. Yeter ki <laughs> oynasınlar yani. Keşke iyi gelse. <laughs> Bilmiyorum o kadar iyi geleceğini. Bilmiyorum, böyle bir yayın açtım. Derdi nedir bu takımın diye. Yeni bir takım kuruluyor. Her sene aynı döngünün içerisindeyiz. Sergen Yalçın'ın Murat Şahin ekibinde olmamasını ben büyük bir sıkıntı olarak düşünüyorum, görüyorum. Çünkü o ligi iyi tanıyan, çalışkan bir isimdi. Bu sene onunla tabii ki teknik direktörlük kariyeri devam etmek istiyor. Bir şey de diyemiyorsunuz hocaya da, Murat Şahin hocaya da ama önemli bir isimdi. Bu şimdi takımı, ligdeki diğer rakipleri tanıyacak isimler lazım. Bakın Göztepe'de neler yapmış, bir de onu iyi incelemek lazım. Taraftarıyla da buna inanıyorlar. Burada eğer böyle kötü sonuçlar böyle gitmeye devam ederse yani bizim taraftar ne yapacak? Benim etrafımda o kadar çok insan Beşiktaş'a küstü ki üzülüyorum. Bize Beşiktaş deme diyorlar. Yani niye bu insanları bu hale sokuyoruz? Bir azıcık eğlendiği, keyif aldığı, takip etmekten hoşlandığı, hobisi olarak da gördüğü bir şeyin içerisinden niye çekiyoruz? Evet, söylüyorduk bunu Atakan'la yaptığımız yayınlarda. Tamer Tuna olur, Murat Şahin olur. O ikisi de anlaşmadı. Yani bence bu tecrübeli isimlerden birinin yanına gelmesi iyi olacaktı. Böyle bir katkı alırsa Sergen Yalçın iyi yapar. Kötü bir puan kaybetti. Yani bakın aynı döngü gibi Alanya maçı. Alanya'da da deplasmana gitmiştim. Hadi orada dedim ki Sergen Yalçın'ın işte ilk maçı zaten bir gün önce gelmiş. Bir de bir de sıcak böyle nemli bir hava vardı Alanya'da. Ama şimdi Göztepe'ye karşı böyle bu kadar açık falan oynamayacaksın. Yani adamlar zaten hızlı ve sert oynuyorlar. Ha, bu arada şeyi de tartışamıyoruz. Sergen Hoca da tartışmıyor değil ama verilmeyen kırmızı kartı, verilmeyen penaltıyı, hani maç başka yere de evrilebilirdi. Ama Beşiktaş'ta yine çıt yok, yine çıt yok, yine çıt yok. Bilmiyorum. Ne olacak bu takımın hali diye soruyorum arkadaşlar. Ara ara böyle yayınlar açayım mı bilmiyorum, ne dersiniz? Böyle biraz sohbet ederiz. Doğru işte, katılıyorum. Biz hep bunu baştan beri söyledik. Ben hep diyorum yani Sergen Yalçın'ın yanında çalışkan, ligin dinamiklerini bilen, rakipleri iyi bilen, futbolu da iyi bilen isim olmalı diye. Murat Şahin teknik direktör olarak kariyerini devam ettirmek istiyormuş. Tamer Tuna da benim bildiğim kadarıyla Bodrum'da şu anda boşta olabilir. Güzel olur.
Şimdilik ne diyeyim, aktaracaklarım bu kadar. Beşiktaş bir erteleme maçına çıkacak. Sonra evinde Kocaelispor'u ağırlayacak. Galatasaray deplasmanına kadar şu iki maçı kesinlikle almak zorunda Beşiktaş. Yani şu iki maçta işte Kayseri'de de zaten takımı gibi çıkartacaksınız. Yeni transferleri de oynatamıyorsunuz. Bir sürü oyuncu gönderdiniz. Eminim belki de bir şeylere vesile olur. Genç oyunculardan da bir şeyler kazanabileceğimizi görürüz. Ne diyelim artık? Allah takımın sonunu hayretsin diyelim. Bu kadar. Yani üzülüyorum. Akşama eğer çok geç kalmazsam uçak rotar falan yapmazsa Atakan'la biraz maçı konuşacağımız bir canlı yayında yapabiliriz. Şimdilik aktaracaklarım İzmir'den arkadaşlarım bu kadar diyorum sizlere. Yok İsviçre değil, İzmir arkadaşlar. Göztepe maçına geldim yani. Göztepe maçına geldim. Aktaracaklarım bu kadar. Hadi bakalım. Ne diyelim, umudumuzu yine de kaybetmiyoruz. Bana bakın, like atmayı unutmayın ona göre. Hep destek, tam destek, <laughs> tamam mı? Hadi hoşça kalın. İyi akşamlar. Görüşürüz.